وَمَنْ يُرِدْ اَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا. Kime de Allah sapmasına izin verirse diyor. Bakın ilk önce hidayet. Hidayet. Ondan sonra sapmak. İzin verirse diyor, يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا. Göğsünü sıkıştırır. Gerçekten bir, birçok kişi hocam diyor, burada bir sıkıntı var hocam. Bir sıkıntı var. Yani bunu atamıyorum. Niye? Allah'tan uzak. Namaz yok. Faiz var. Zina var. Şu var. Bu var. Parası da var ha. Zengin. Ama burası dayık. Sıkıntı var burada. Allah diyor. Bunlardan kurtulmak istiyorsan İslam'a dön. Emir ve yasaklarına sımsıkı sarıl. Bunlardan kurtulursun Allah'ın izniyle. يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّ كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ. Sanki göğe çıkacak gibi böyle, şöyle fırlayacak gibi böyle e, sıkıntı çeker adam. Subhanallah. Birçok kişi namaz kıldığı halde böyle gör, e, insanlar gör, e, e, gördüğüm kimseler vardı. Adam namaz kılıyor. Hocam diyor burası dar. Sıkıntı var, darlık var. Demek ki varsa düşün, nerede hatan vardır? Nerede Allah isyan etmişsin? Nerede hata ediyorsun? Nerede yanlış yapıyorsun? Düşün. Fe'tebiru, Allah diyor size akıl verdim. İbret almanız için, düşünmeniz için, tefekkür etmeniz için. Düşün. Kezalike yec'alullahu ricse. Bakın burada uyarı var. Allahu Ekber. İşte Allah bu şekilde pislik bir hayat yaşatır onlara. Kim için? Alellezine la yu'minun. Allahu Ekber. Zorluklar, sıkıntılar, kederler, ızdıraplar, stresler, berbat bir hayat yaşatır onlara. Rics, pislik bir hayat yaşarlar. İman etmeyenler. E hocam iman ediyorum ama gene sıkıntım var. O zaman sen bir yerde yanlış yapıyorsun. Sabah namazına bugün kalktın mı kalkmadın mı Allah için söyle. Kalkmadıysan işte arıza bu. Tövbe et. Ya Rabbi, Allah'ım bugünden sonra bir namaz bile kaçırmamaya çalışacağım. Allah'ım ne olur ya Rabbi bana yardım et Allah'ım. Beni koru ya Rabbi. Sen korudun mu kimse zarar veremez. Sen zarar verdin mi kimse koruyamaz. Ey Allah'ım deyin ya. Deyin. Dünya geçici. İki günlük dünya. Ahiret ebedi.
Şimdi hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayanlar var. Öyle ya. Bu dünya kime kaldı ki? Kala kala kalsaydı Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kalırdı. Cennette onunla bir olmak istemez misin? Allah için soruyorum. Cennette Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle olmak istemez misiniz? Hocam kim istemez? Fedâke ebi ve ummi ya Resulullah deriz değil mi? O zaman yaşayın ya. Yaşayın ya. Kema emarakum rabbukum ve ahbarakum nebiyyukum sallallahu aleyhi ve sellem izinden ayrılmayın. Bu şekilde kurtuluşa erişirsiniz. La ilahe illallah. İşte Allah'tan uzak, İslam'dan uzak bir şekilde hayatını sürdürenler işte كَذَٰلِكَ يَجْعَلُ اللّٰهُ الرِّجْزَ عَلَى الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ. İşte iman etmeyenler bir toplum üzere zorluklar, sıkıntılar, kederler, ızdıraplar, kederli böyle pislik bir hayat. Rics yani pislik, rics. عَلَى الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ. Yüce Allah'ın varlığına iman edip de onun rububiyetine, uluhiyetine iman etmeyen de aynı şekilde. Adam diyor ki Allah vardır. E rububiyete de iman ediyor ama uluhiyete gelince, çünkü Yahudiler, Hristiyanlar nedir? Allah'ın varlığına iman ediyorlar. Yüce Allah'ın Rab olduğuna iman ediyorlar. E Allah diyor: وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ. Sorsan ey Muhammed'im, gökyüzünü ve yeryüzünü kim yarattı? Allah diyecekler. Allah. Ondan sonra başka bir ayette وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ. Yani, yani yeryüzünü ve gökyüzünü ve yani güneşi, e, bu güneşi e, yani وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Onları sorsan ya Muhammed, gökleri ve yeri ve güneş ve ayı kim musahhar kıldı, kim yönergesini yerleştirdi? Allah diyecekler. Allah. Biliyorlar. E buna rağmen cennete gidemiyorlar. Niçin? Yüce Allah'ın uluhiyet tevhidini inkar ediyorlar. İsa Allah'ın oğlu diyorlar. Üzeyr Allah'ın oğlu diyorlar. Öyle ya. Allah üçtür diyorlar. Muhammed'imizi kabul etmiyorlar. Muhammed'imizi kabul etmeyen bir toplum nasıl olur da cennete girecek? Vallahi bu günümüzün Yahudi ve Hristiyanları cennete girecek diyen kimsenin kendisi cennete giremez. Bir şartla cennete girerler. O da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi iman ettikten sonra Allah'ın emretmiş olduğu bir şekilde yaşayacaklar. Şirk koşmayacaklar. Şirk koşmayacaklar. Ancak bu şekildedir. La ilahe illallah. Ve